Ateş solar anam yüreğimi dağlama. Bahçe bağ olan. Ah gelin ağam. Geldin de niye seslenmiyorsun? Bir şey mi vardı?
Yo. Seni dinliyordum Ayşe. Çok işli söylüyordun türküyü.
Ah gelin ağam. Neler oldu bir bilsen. Abim haklıymış. Boyu devrilesice Hüseyin hırsızmış. Nasıl olur da onu tanıyamadım gelin ağam.
Olur mu öyle şey Ayşe? Sen Hüseyin'i kalbinde nasıl görüyorsan Hüseyin öyledir. Bazen yaşadıklarımız, koşullar bize istemediğimiz şeyleri yaptırır. Bazen hissettiklerimiz, yaptıklarımız elimizde bile değildir. Öyle birdenbire oluverir işte. Sen kalbini dinle Ayşe ve insanları öyle tanı. Kalbin ne diyorsa o doğrudur.
Gelin ağam. Sen çok iyi birisin. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Bunu sana aldım.
Bana mı? Sağ ol gelin ağam ama. Niye zahmet ettin gelin ağam? Nereden çıktı bu gelin ağam? Çok pahalı bir telefondur bu şimdi.
Parası falan önemli değil Ayşe. Hem ihtiyacın vardır senin. Belli ki daha da olacak. Hüseyin'le rahat rahat konuşursunuz. Hem numarası bende de var. Bir şey olduğunda ben de ararım seni.
Aman gelin ağam. Çok hoşsun vallahi. Aynı evde telefonla konuşacağız.
Belli mi olur Ayşe? Belki de aramak gerek.
Sağ ol gelin ağam. Beni düşünmüşsün ama.
Bu benim sana hediyem. Üzme beni.
Tamam gelin ağam. Sağ ol.
Benim gitmem gerek.
Yemekten önce bir şey hazırlayayım, yersin.
Her şey için sağ ol.
Sen sağ ol gelin ağam. Sen sağ ol.